Sihir numaraları hemen hemen herkeste bir şaşkınlık yaratır. Bir yandan illüzyonistlerin numaralarını çözmeye çalışırken, öte yandan da birçok numarada engel olamadığımız bir hayret duyarız. Ancak çocuklarda bu durum daha da fazladır. Çünkü birçoğu sihre inanmaya yakındırlar. Eğer küçük sihir numaralarıyla şaşırtmak istedikleriniz varsa bu videodaki numaraları yapabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara muz. Bir muzun kabuğundan çıkarmadan dilimlemek imkansız gibi görünür. Ancak çok basit bir yöntemim var. Kabuğunu açmadan bir iğne yardımı ile muzu dilimlere ayırın. Bunu yaparken iğne izlerinin belli olmamasına özen gösterin. Muzumuz dilimleri hazırlayın. Şimdi tek yapmanız gereken bu şakayı bir arkadaşınıza yapmak olacak. 2 numara suyu buza çevirme. Şimdi çok basit bir numara ile devam ediyoruz. Buzlu su ile güzel bir şaka hazırlayabilirsiniz. Bir pet şişedeki suyu donana dek buzlukta tutun. Çıkardıktan sonra içinde buz olan bir kaba yavaşça dökün. Döktüğünüz su donacaktır. İlk anda karşınızdaki kişinin etkileneceği çok açık. 3 numara elma. Elmayı tek seferde ikiye ayırabilir misiniz? Bunun için aslında bir Hulk olmanıza gerek yok. Zaten ellerimiz bir elmayı ikiye bölecek kadar güçlüdür. Yalnızca nereden basınç uygulayacağınızı iyi bilmelisiniz. Videodaki gibi elmaya tam üst kısımdan baş parmaklarınızla baskı yapıp iki yana doğru çekin. Anında ikiye ayrılacaktır. Basit ama şaşırtıcı bir taktik. 4 numara ketçap tüpü. Ketçap tüpünü pet şişede yüzdürmek aslında imkansız değil. Sihirbazların yaptığı hilelerden sadece biri. Sol elinizi ketçabı hareket ettirirmiş gibi yukarı kaldırırken sağ elinizle su şişesini hafifçe sıkın. Ketçap zaten yukarı doğru hareket edecektir. 5 numara kahve kutu. Pek çoğumuz sihirbazların nasıl nesneleri uçurduğunu merak etmişizdir. Aslında ufak bir sırrı var. İki elinizle kahve kutusunu uçurur gibi yapın. Kahve kutusu videodaki sağ elinizin baş parmağıyla temas halinde olacaktır. Seyircinizin açısına göre pozisyon alın ki bunu fark etmesin. İnanması zor fakat yıllarca bu ufak numara pek çok gösteride kullanıldı.
6 numara kalem. Bir burun deliğinize soktuğunuz kalemi kulağınızdan çıkarabilirsiniz. Bu numara tamamen pratikle alakalıdır. Kalemi burnunuza sokar gibi yukarı ittirir gösterirken aslında aşağı ittirecek ve kolunuzla kamufle edeceksiniz. Sonra da tersi bir hareketle kulağınızdan çıkarır gibi yapacaksınız. 7 numara kalem 2. Kalemle yapabileceğiniz bir başka sihirbazlık numarası ile devam ediyoruz. Su dolu bir plastik poşete kurşun kalem sapladığınızda poşetin yapısı gereği çevresi kapanır ve su dökülmez. Ancak bu durum saplayış şiddetinize de bağlı. Onu iyi ayarlayın ve saplayın gitsin. Pek çok kişi su döküleceğini tahmin edeceği için ilk anda ufak bir şaşkınlık yaşayacaktır. 8 numara İskambil kartı. Eğer gerçek bir sihirbaz olmak istiyorsanız ilk öğreneceğiniz numaralar kesinlikle iskambil olmalı. Seçilen iskambil kartı bulma en bilinen numaralardan. Bu numarada püf nokta karşınızdaki kişinin kartı hangi karttan sonra koyacağını bilmektir. Kartları böldükten sonra hangi kartın altına koyduğunuza dikkat edin. 9 numara bozuk para. Sihirbazların olmazsa olmazlarından biri bozuk para. Bozuk parayı kaybedin ve geri getirin. Sağ elinizde baş ve işaret parmaklarınızın arasına bir bozuk para varmış gibi yapın ve elinizi masaya hızlıca vurun. Ama bozuk parayı sol elinizde masanın altında tutun ve sağ elinizi masaya vururken sol elinizin parayla da masanın alt kısmına vurun. Ses çıkacağı için sağ elinizde para olduğunu düşüneceklerdir. Sonrasında sol elinizi masanın altından çıkarın ve parayı gösterin. 10 numara serçe parmağı. Serçe parmağınızı kaybedin ve geri getirin. Bir elinizle diğer elinizin serçe parmağını önce koparır, sonra da yerine koyar gibi hareketlerde bulunun. Serçe parmağınızı yüzük parmağınızın arkasında saklayarak bu numarayı yapabilirsiniz. Videoyu izleyerek daha kolay yapabilirsiniz. 11 numara bozuk para 2. Kulaktan para çıkarma için de kullanabileceğiniz oldukça keyifli bir manipülasyon. Yani el kabiliyeti gösterisi. Elimizi boş gibi göstererek bir hareketle madeni parayı parmaklarımızın ucunda meydana getiriyoruz. Nasıl yapıldığını öğrenmek için videomuzu izleyin. Bir süre pratik yapılarak kolaylıkla yapılan bir numaradır.
12 numara Kaşık. Öğrendiğinizde hemen yapmak isteyeceğiniz bir numara ile devam ediyoruz. Kaşık havada tutmaya ikna etmek için ilk önce bir bez ya da peçete ile önünü kapatın. Kaşık orada dursa da aslında bezin arkasında olan çatal sayesinde kaşık havadaymış gibi duracak. Çatal ile birlikte pratik yaparak bu numarayı çok daha iyi yapabilirsiniz. 13 numara Yüzük. Yüzük ipin aşağısından yukarı çıkması biraz zor. Ancak pek çok kişinin bu numarayı yaptığını görmüşsünüzdür. İşin sırrı sadece o iplerde gizli. Aslında onlar ip değil lastik. Lastik esnek olduğu için çekildikçe yüzük hareket eder. Sonuç olarak pek çok kişi bunu fark etmeyecektir. 14 numara Cep telefonu. Teknolojinin yayılması ile birlikte elektronik cihazlarda sihirbazlık numaralarında önemli yer tutuyor. Akıllı telefon numarası için cep telefonunuz ile öncelikle kağıdın fotoğrafını gerçeğe en yakın boyutunda fotoğraf olarak çekin. Ardından simsiyah bir boş fotoğraf çekin. Bunun için kameranın önünü parmağınız ile kapatıp fotoğraf çekebilirsiniz. Bu iki fotoğraf ard arda gelmeli. Sonra siz elinizi kaydırınca sanki fotoğraftaki cisim elinize düşmüş gibi olacaktır. 15 numara Kıyafet. Hızlı bir şekilde kıyafetinizi değiştirmek ister miydiniz? Tabii gerçekte imkansız, ancak bir numarası bulunuyor. Herkesi oldukça havalı gösteren bu numarada gömlek veya montunuz olması çok önemli. Çünkü esnede bir yarım giydiğiniz tişörtün olması gerekiyor. Arkanızı döndüğünüzde ise ikinci tişörtü hızlı ve pratik şekilde kafanızdan çıkarıyorsunuz. İşte numaramız hazır. 16 numara Dönen kart. En havalı numaralardan biri de havada dönen iskambil kartı oluyor. Muhtemelen nasıl yapıldığını merak ediyorsunuz. Aslında bunun için süper güçlere sahip olmanıza gerek yok. İnternetten bulabileceğiniz görünmez ip bu numara için yeterli olacaktır. Uzunluğuna siz karar verebilirsiniz. Kartı bağladıktan sonra ipi orta ve işaret parmağınızdan geçiriyoruz. İşte bu kadar basit. Bir başka yöntem ise mıknatıs. Ufacık bir mıknatıs karta yerleştirin. Daha sonra elinde bulunan mıknatısı ile kartı havada hareket ettirebilirsiniz. Burada önemli olan nokta çok fazla pratik yapmanız gerektiğidir. Kağıt para uçurma hilesi. Bu numarada avuçlarınızın arasında duran kağıt uçmaya başlıyor. Aslında pek kolay bir hilesi var. Siz de sadece bir kağıt parçası ile bu gösteriyi evinizde, okulunuzda, arkadaş ortamınızda yapabilirsiniz. Söz konusu kağıt para oldu mu daha çok dikkat çekiyor. Bu numarayı yapmanız için gereken tek şey görünmez iplik ve bant. Görünmezlik ipliğiniz yoksa bile normal bir ipi birbirinden ayırarak en ince ipi alabilirsiniz. Sonuç olarak birkaç denemeden sonra oldukça usta bir sihir ortaya çıkmış olacak.
Para atma hilesi. Kapalı bir pet şişeye bozuk parayı koyabilir misiniz? Evet, oldukça zor. Hatta ağzı açıkken bile zordur. Ancak bunun bir numarası var. Oldukça havalı görünen bu numarayı yapmadan önce maket bıçağı ile kağıdın tam altında paranın geçebileceği şekilde kesmek. Daha sonrasında ise mıknatıs yardımı ile parayı içinde tutacaksınız. En sonunda ise başka bir bozuk parayı sanki içine atıyormuş gibi yapmanız gereken bir hareket var. Pet şişeye vurduğunuz anda mıknatısı çektiğiniz an içindeki gizli para alta düşecek ve bu şekilde yapacağınız birkaç denemeden sonra oldukça başarılı bir numarayı öğrenmiş olacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken ise mıknatıs ve parayı çok iyi şekilde saklamanız gerekiyor.